Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte benim Minecraft oynanan IP adreslerimi vereceğim. Webcam, facecam'im yok. Şimdi bunların hepsini teker teker nasıl vereceğimi bilemiyorum. Uzun zamandır video gelmiyor. Hastaydım ve okul nedeniyle. Bu server çok fazla değil. IP adresi, sunucu adresi işte. Buraya giriyorsunuz. Sunucu ekle tarafına girdiğinizde o dediğim şeye giriyorsunuz. Buraya şey yaptıktan sonra herhangi bir şey işte onu yazıyorsunuz. Burada zaten onu yazdığınızda çıkacaktır bu görünümüyle. Bunu çok fazla sevmiyorum. Play. Bu benim en çok kullandıklarımdan. Şöyle bakalım. Yazarsınız. Hızlı geçeceğim biraz. Bu da Bedwars'ın olduğu. İyi bakın yani şuralara. Kaliteyi arttırırsanız bu yine şey. Aynı kaliteyi arttırın, okumak için güçlük çekebilirsiniz. Bu premiumlu. Bunu benim premiumum, dur bir dakika. Benim premiumum olmadığı için giremiyorum buna. Premiumlar olan girer yani. Herobrine Chamber. Aynı çıkalım. Bunu tam bilmiyorum. Buna da bakalım. Böyle bakarsınız. Güzel olanları seçersiniz. Ben çok fazla şey yaptım. Buna girilmiyor. Bunu boş verin. Bu yine aynı. Bu paralı server. Ya şey premiumlu. Bu kısa zaten. Hemen yazarsınız. Şunlar büyüklere dikkat edin. Büyük harflere. Bu güzel. Bunun içinde şey vardı. Gravit var. Başka daha bir sürü şey var. Bilmediklerim de var yani. Keşfetmediklerim. Hypixel yine. Bu yine şey. Bunu da göstermiştim. Ya bu Hypixel değil ki bu. Bunu sil ya. Sil gitsin bu. Sil gitsin o Hypixel değil. Bu da paralı herhalde. Evet, buna girilmiyor. Playcubecraft.net. Play nokta var şurada nokta.
Bu da Herobrine Chamber. Bu da şey, hızlı geçeceğim ve çok var. Daha yarısına bile gelmedik. Bu server bilmiyorum, bu kötü ya. Şunu da sil. Yok, bunu silme, onu gösterin. Sil. Göster. Durdurup bakarsınız siz. Düzenle. Bu çok fazla güzel değil. Yok. Premiumluydu herhalde. Şu işte bu şey istiyor. Hesap falan istiyor. Onun premiumla da alakası yok. Bunu da boşverin. Bunu da boşverin. Aynı. Buna şey Skyblock falan var bunda. Yine şey Betacraft. Betacraft play.betacraft.org. Buna bakalım. Wall craft.eu 255 65 play hc.ms 2 nokta üst üste 255 65. Şuna bakalım. mc.craftrealms.com. Güzel, bu da güzel. Play.legendcraft.com. Ya bu kadardı. Zaten ilk girdiğinizde şeyi de göstereyim. Oyuna girelim. Dur bir dakika. Buradan öyle sarı yazı çıktığında o iptal deyip bir daha başlayın. Optifine kuruluymuş bende de. Slash register yazacaksınız. Register. Ben önceden kaydolmuştum. Herhangi bir şey yazacaksınız. ZXCASD benimki. Bunu bir daha ZXCASD diye yazacaksınız. Ama benimkini değil. Böyle girdiğinizde şey yapıyor. Kaydediyor. Bundan sonra T'ye basacaksınız. Şey, sohbete girmek için slash login ZXCASD. Bunda sadece bir tane. Buna şey yaptığınızda böyle sağ tıklıyorsunuz. Egg Wars, Unlimited, bu güzel bu. Hunger Games, Survival 1, Survival 2, Skyblock, GTA. Bu çok güzel değil herhalde. Skywars, Blitz server bu güzel değil yani. Bu açılmıyor yani, o server açılmıyor. Gravity işte.
Egg Wars'a girdiğinizde böyle geliyor zaten. İşte bu kadar. Zaten tabelalara geliyorsunuz. Sağ tıklayınca giriyor. İşte şöyle bir videomuzu şurada şey yapalım. 6 dakika olmuş. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmadıysanız lütfen abone olun. Beğenmediyseniz lütfen videoyu da beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.